Mersin'de organize fuhuş çetesine yönelik gerçekleştirilen operasyonda gözaltına alınan 14 şüpheliden birinin serbest bırakıldığı, 2 şüpheliye adli kontrol şartıyla ev hapsi cezası verildiği, 11 şüphelinin ise tutuklanıp cezaevine gönderildiği bildirildi. Mersin Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Asayiş Şube Müdürlüğü, Ahlak Büro Amirliği ekipleri Mersin merkezde organize şekilde fuhuş yapan, yaptıran, aracılık eden, yer temin eden şahısların tespitine ve yakalanmalarına yönelik olarak suçla ve suçlularla mücadele çerçevesinde yapılan teknik ve fiziki çalışmalara hız kesmeden devam ediyor. Bu çerçevede yapılan eş zamanlı operasyonda 14 şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Ayrıca operasyonda 7'si yabancı 32 mağdur kadının da alındığı bildirildi. Yabancı uyruklu şahısların İl Göç İdaresi'ne teslim edildiği, şüpheli 14 şahıstansa bir şahsın serbest bırakıldığı, 13 şahsın ikisine adli kontrol şartıyla ev hapsi uygulandığı, 11 şahsınsa tutuklanıp cezaevine gönderildiği bildirildi.